Bu adam gözlerini kocaman açtı ve zarın üzerinde kaç tane nokta olduğunu gördü ancak arkadaşı ona masanın altında herhangi bir zamanda noktaları değiştirebilen bir düğme olduğunu söyledi. Leo hızla masaya baktı ve zarı kontrol edebilen gizli düğmeyi buldu, ardından özel gücünü kullanarak düğmeye bağlı kabloyu kısa devre yaptı. Bundan sonra Leo, Max'e bahsini koyması için işaret verdi. Max, 10 milyon fişinin tamamını küçük sayılara koydu. Tam o sırada kumarhane sahibi Krupier'e bir işaret verdi. Krupier'in yanındaki düğmeye vurdu, elektrik çarpmasıyla bayıldı ve yere yığıldı. Max'in yanında oturan tek gözlü Ken, özel gücünü doğru anda kullanarak zarları yüksek sayılara çevirdi. Leo, güçlere sahip tek kişinin kendisi olmadığını anladı ve hızla elini sallayarak zarları tekrar küçük sayılara çevirdi. Ancak Rick, o da elini sallayarak zarları tekrar yüksek sayılara çevirdi. İkisi de pes etmeyi reddetti ve zarlar durmaksızın sayıları değiştirmeye devam etti. Kısa sürede ikisi de kontrolü kaybetmeye başladı. Üç zar da hızla dönmeye başladı ama kimse pes etmeye hazır değildi. Sonunda herkes zarların içten kırıldığını gördü. Kumarhanedeki hileyi müşterilerin öğrenmesini önlemek için kumarhane sahibi herkesin dikkatini dağıtmak için Max ile kendisi oynamaya karar verdi ama şans. Krupiye kartları dağıtmaya başladı. Rick, Max'in kartlarına bakmak için sağ gözünü kapattı ama Max, Rick'in bu numarayı yapacağını tahmin etmişti ve kartlarını hızla kapattı. Artık Rick yardım edemedi ve sakin kalmak için gerginleşti. Sahibi sessizce oynamaya devam etti. Max, 30 milyon bahis yaparak başladı. Yakındaki zengin bir adam bunu gördü ve kartlarını kapattı ancak gücünü göstermek isteyen sahibi 30 milyon bahsi eşitledi. Kartlar tek tek açıldığında Max arka arkaya 4 kupa aldı, sahibi ise karo, pik kızı, sinek üçlüsü ve dokuzlu vardı. 3 dokuzlu alma şansı vardı. Sahibi eline güvenerek 15 milyon daha bahis yaptı. Max'in aynı türden 5 kartı olabileceğine inanamıyordu ama gururlu insanlar genellikle kaybeder. Max son kartını çevirdiğinde sahibinin öfkesi tavan yaptı. Max, akıllı kumar becerileriyle floş yaptı. Max, lüks ve şık bir hayat sürebilecek kadar çok para kazandı.